Lanetlenmiş toprağa yağmur bile yağmazmış. Sen günahkar gönlüme yağan sevap gibisin. Melekler gözle görülmez, güneş gece doğmazmış. Öyleyse sen gözümde hoş bir serap gibisin. Yüzündeki nur sanki gökyüzünden dökülen, sevgisi dilenirken önünde diz çökülen, vuslata ermek için adak mumu dikilen, benim aşk mabedime özgü mihrap gibisin. Masalsı gecelerde gökyüzünde taht kuran, kutup yıldızımsın sen, şavkı ömrüme vuran, gönlümün tellerinde keyfince gezip duran, sevda namelerini çalan mızrap gibisin. Olgunluk güzelliğin üzerindeki taçmış. Her yaş bahçende yeni bir çiçek daha açmış. Yıllar sana bambaşka renkler, kokular saçmış. Sen gönlümde yıllanmış lal bir şarap gibisin. Gündüz çiçek bahçemsin, karanfiller, laleler. Gece başka alemsin, bakışında şuleler. Gülüşün ay ışığım, gözlerinde haleler. Geceme füsun katan mavi mehtap gibisin. Gönlümün tutkusunu ezelden bilir gibi, ta yürekten, içinden sevgiyle gelir gibi, her sözün sevgi dolu, her sözün şiir gibi, gönlüme tesir eden hoş bir hitap gibisin. Bazen şuh bir duruşun, bazen işve, bazen naz. Her sayfası bir şiir, her satırda başka haz. Tekrar tekrar okunup okumaya doyulmaz. İlahi kalemden çıkmış kitap gibisin. Muhabbetinde lezzet, sohbette sefa buldum. Yüreğinde değerli, dostça bir vefa buldum. Sevginde gönlümdeki her derde şifa buldum. Ödenmesi gerçekten zor bir hesap gibisin.